Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Baran Özcan, sizler de Baran Özcan'ın değerli kripto para yatırımcıları. Bugün sizlerle birlikte sürekli üzerinde durduğumuz yaklaşık 2 haftadır, 3 haftadır sürekli her videolarımızda, her fırsatta yükselme öngördüğümüz CHZ Coin'in güncel analizlerini yapacağız. Tabii ki de sürekli CHZ'yi analiz ettiğimiz için bugünkü yükselişte de sizleri sert dirençlerden alsat yapmak istiyorsanız olabilecek potansiyellerden bahsedeceğim. Gelin hep birlikte analiz kısmına bakalım. Öncelikle bu tarz kısa videoların devamını istiyorsanız lütfen like atmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Kanalıma henüz abone olmadıysanız kanalıma abone olup bu tarz coinleri 0.39'dan 0.38'den toplam imkanına sahip olun. Bu kanalda korku yok, net bir hedef var. Kanala abone olup sizler de görebilirsiniz. Hep birlikte sizlere analize davet ediyorum. Öncelikle chz coin 0.38 bandından, 0.39 bandından, 0.47'den ve 0.43'ten benim alım emirlerim oldu. Ve ortalamam 0.43 ya da 0.44 bandıydı. Genel bazda benim CHZ'de hedefim 1-2 aylık periyotta halen geçerli 0.75 bandı. Yani ben buraya kadar bir hedef bandı çizdim. Bu hedef gelene kadar da tek bir kuruş satmayacağım. CHZ Coin'de alsat yapmayacağım. Lakin sizlerin eğer CHZ'ye yatırım yaptığınız miktarda paraya ihtiyacınız varsa, örnek veriyorum CHZ'ye tam sermaye yatırmışsındır. Bu uygun değil. Ya da CHZ'ye yatırım yaptın ama yakın zamanda bir ödemeye ihtiyacın var veyahut da CHZ'ye yatırım yaptın, paraya ihtiyacın var. 0.70'i beklemen şart değil. Neler yapmalısınız onları göstereyim. Ben rahatım. Benim CHZ'ye yatırım yaptığım miktar %25, %30 sermaye. O sermayenin bana şu anda bir acil ihtiyacı yok. O yüzden 0.75'e kadar bekletip yaklaşık %70, %70, %81 kar almayı hedefliyorum arkadaşlar. Bu periyotta CHZ ilk önemli nokta olarak 0.47'nin kırılmasıyla burada bir W oluşturarak yükselişine devam etti. 0.47'nin 0.47 500'ün kırılmasıyla birlikte gelen yükselişte ikinci bir sert direnç olan 0.50 ile karşılaştı. Şu anda 0.50'nin bir tık altında olsa da şunu hiçbir zaman unutmayınız. Bugün BTC düşerken, yani Bitcoin düşerken hemen hemen piyasadaki %90 coin ve tokenlar geri çekilme yaparken CHZ beklenmedik bir anda atak yaparak zaten 2 gün önce %255 hacme sahipti. Bugün de çok güzel hacim toplayarak yükselişe hazır bir coin haline geldi arkadaşlar. Şimdi burada önemli iki nokta var. Şayet CHZ'de alsat yapmak istiyorsan bilmen gereken şu anki direnç, birinci direnç 0.50. İkinci direnç 0.52 500, üçüncü direnç 0.57, dördüncü direnç 0.60, beşinci direnç de 0.64. Ondan sonra zaten benim hedefim olan 0.75 bandı geliyor. Eğer alsat yapmak istiyorsan bu direnç bölgelerinden verebilirsin. Ben bekleteceğim, tek bir kuruş satmayacağım. 0.75 bandına kadar da elimdeki CHZ'leri eğer çok fazla nakit ihtiyacım olmaz ise vermeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Ben zaten yeterince aşağılardan topladım. Tekrar bir geri çekilme yaparsa ben tekrardan bir toplama yapacağım. 2 gün önce CHZ'nin hacmi arkadaşlar %255'ti. Şu anda bakalım CHZ Coin'in 24 saatlik hacmi acaba neler gösteriyor? 24 saatlik hacimde an itibariyle %123 bir büyüme var. Fiyat olarak da %14'lük bir yükselme. Gerçekten bu hacimlere göre ciddi bir yükseliş yok. Şunu sorabilirsiniz. Hocam hacim çok güzel lakin coin yeteri kadar yükselmiyor. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi arkadaşlar CHZ uzun süredir düşüş trendinde olduğu için çok fazla hacim kaybetti. Lakin şu son 3 günde kaybettiği hacimleri topladı ve artıya geçti. Bu da fiyat olumlu şekilde yansıdığından anlayabilirsiniz. Çok güzel bir ivme kaydetti. Genel bazda %15'lik bir yükseliş yakaladı. %15'lik yükselişi yakalayan bir coin geri çekilme yapabilir. Bunu söyleyeyim sizlere. Hani hacmi daha henüz çok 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 iyi halde değil. Bir %100'lük, bir %200'lük daha hacmi ihtiyacı var mı? Var CHZ'nin. Çok sert yükselişler için iyi bir hacim lazım. Çünkü yeterince hacim kaybetti CHZ bu süreçte. Şimdi CHZ'nin yolu şu olacak arkadaşlar. Dirençlerden geri çekme yapması çok muhtemel. Kısa süreli bir geri dönme yapabilir. Bunun altını çiziyorum. Hani bir günde %15 yükselen bir coin tekrardan %5 ya da %6, %7 geri çekilme yapması normal. Şimdi şu düşüncedeyseniz hemen şunu söyleyeceğim sizlere. Olur da bugün ya da yarın CHZ tekrardan 0.47'ye, 0.46'ya ya da 0.45'e düştüğünde yahu keşke satsaydım diye perişan olacaksanız şimdiden verebilirsiniz. Ama yok, ben 0.75'i bekliyorum ya da ben 0.60'ı bekliyorum, sorun değil, gerekirse bir ay daha beklerim ya da 2 hafta daha beklerim diyorsanız bekletmekte fayda var. Bunun altını çiziyorum. Her zaman ben chz coin analizlerini yaptım bu kanalda. Her zaman fikirlerim aynı, değişmeyecek arkadaşlar. 0.75 bandının geleceğini inşallah hepimiz göreceğiz. Lakin bu süreçte dediğim gibi eğer 1-2 gün içinde bir geri çekilme olursa pişman olacaksanız şimdiden verebilirsiniz. Ama yok, sorun değil, beklerim diyorsanız bekletmekte fayda vardır arkadaşlar CHZ'yi. Şimdi bir de şu soruya gelelim. Ben bu kanalda yaklaşık 1,5-2 haftadır, hatta bir ay önceden beridir de CHZ söylüyorum bu düşüş trendlerindeyken. CHZ'yi söylüyorum. Lakin şu anda yorum olarak şunlar geliyor. Şu anda CHZ alınır mı? Ya bir ay önce neden almadın? Ya da dün neden almadın? 2 gün önce söylediğimde neden almadın? Hani bu tarz sorulara ben cevap vermem arkadaşlar. Çünkü ben dip seviyeleri söylediğimde işte 0.38'deyken, 0.40'dayken, 0.41'deyken, 0.42'deyken CHZ aldım dediğimde o insanlar neden yatırım yapmadı? Ama bir coin yükselmeye geçtiğinde yatırım yapılmaz arkadaşlar. Ha ilk defa duymuşsunuzdur. CHZ'yi yeni fark etmişsinizdir. Yapmanız gereken strateji şu olabilir. Şu anda mesela direnç bölgesinde direnç bölgesinin kırılmasını bekleyebilirsiniz ya da direnç bölgesinden geri çekilme bekleyebilirsiniz. İlla yatırım yapacaksanız 0.50 önemli bir direnç. Bura kırılır ise arkadaşlar Buradan kırıldıktan hemen sonra 4 saatlik mum kapanışında dilerseniz yatırım yapabilirsiniz. Dilerseniz de eğer kıramazsa geri çekilmede şu direnç şu anki destek hattı haline gelebilir. Buralardan da deneyebilirsiniz. 0.47 500 bölgesinden ki buralardan aldıktan sonra daha da geriye çekilse kademe kademe aldıktan sonra CHZ üzecek bir coin değil arkadaşlar. Bunu da bilmekte fayda var. Bugünkü videomda, kısa videomda CHZ'yi analiz ettim. Şimdiye kadar hep yükselme yükselme bekliyorduk. Şu an yükselme geldi. Yükselmede de tabii ki de neler yapmanız gerektiği konusunda sizlere bir uyarıcı video göndermek istedim. Bugün yetiştirebilirsem XRP ve Cardano yani ADA Coin'in de analizlerini kısa bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Kanalımı bu videodan sonra umarım 22-23 bin görürüz arkadaşlar. Çok az bir abone ihtiyaç kaldı. 2200 özür dilerim. 200 daha abone gelirse 23 bin bandına gelmiş olacağız ve kanalımızın bir önemli direnç noktasında kırmış olacağız. Bu direnç tamamıyla sizler tarafından belirleniyor. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı ve yeni hedefler, yeni kısa vadede yükselecek coinler için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Twitter adresinden de beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.